كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu ezanın Türkçe okunmasıyla alakalı. <coughs> Yani yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık bir 20 sene falan bu memlekette ezan Türkçe okundu. Ve elhamdülillah aslına döndü. Allah Celle Celaluhu Adnan Menderes'e de rahmetiyle muamele eylesin. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirrahu Adnan Menderes'e çokça dua ediyordu. Hatta namazlarından sonra Adnan Menderes'e dua etmenin namazının kabulünden bile hani şüpheli izliyordu. Niye? Çünkü Adnan Menderes'in mecliste bir kere Allah demesi bizim medresede bin kere Allah dememizden daha eftal. Niye kardeşim? Sen şimdi burada bir beş vakit namaz kılan adama emir bil maruf yapmanla hiç namaz kılmayan adama emir bil maruf yapman arasında çok fark var. Şimdi Adnan Menderes'in de o en sıkıntılı zamanlarda İslam'ın neredeyse ülkeden silinmeye yüz tuttuğu zamanlarda Adnan Menderes'in şu ezanları aslına çevirmesi Allah Celle Celaluhu'nun çok büyük bir nimet. Allah Celle Celaluhu inşallah bütün seyyiatların hepsini silsin, hasenata tebdil eylesin. Amin. Gelelim meselemize. Bununla alakalı biz birkaç hafta önce yine konuşma yaptık. Bu malum CHP zihniyeti yine ezanla, Kur'an'la alakalı bir Türkçeleştirme çalışmasına girdi Şeb-i Arus törenlerinde. Senelerdir, yüzyıllardır yapılan bu töreni Arapça olan ezan olsun, Kur'an olsun, zikirler olsun nereye çevirdi? Türkçe'ye. Ha biz ne dedik? Bunlar zemin yapıyor. Şimdi bunların sıkıntısı ne? Adamlar diyor ki ezan diyor Türkçe okunsun anlayalım. Kur'an diyor Türkçe okunsun anlayalım. Zikirler Türkçe okunsun anlayalım. Her şeyin bir aslı vardır kardeşim. Her şey aslıyla okunursa, yani olması gereken şekliyle okunursa olması gereken neyse o. Sen şimdi mesela bugün mesela bir hafız dinlediğimiz zaman mesela bir Abdüssamet'ten örnek verelim. Abdüssamet'in o okunuşu, o güzel okuyuşu ya da ne bileyim kıraatı güzel olan birinin Arapça okuması mı daha düzgün olur yoksa Türkçe okuması mı? Mantıken bir düşünmek lazım. Hani anlayacağınız taraftan konuşuyorum. Bizi izleyen biliyorum bu kafadaki insanlar da bizi izleyecek. Hani ezan Türkçe olsun kafasındaki adamlar da ne olacak kardeşim diyen kafalar da bizi izleyecek. He, mevzu şu. Sanki ezan Türkçe okunsa camiye gidecekler. Mevzu bu yani aslında. Bunu söylemek lazım. Ezan Türkçe olsun, bilmem ne Türkçe olsun, o Türkçe olsun anlayalım kardeşim diyen adam sanki ezan Türkçe olsa 5 vakit namazı camide cemaatle kılacak. İşte bizim uğraştığımız kafa bu. Biz Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini dört dörtlük sünnet üzere yaşarsak Allah Celle Celaluhu bu sıkıntıları bizden alacak. Osmanlı'nın son zamanlarında Ali Haydar Efendi Kuddise Sirrahu diyor. Biz camide 300 tane alim otururduk. Ezan okununca diyor 3 kişi kalırdık.
Osmanlı'nın son zamanları. Geri kalan nereye gidiyor? O diyor ben o tarafa gidiyorum, o diyor ben bu tarafa gidiyorum. 3 kişi kalıyorduk diyor camide. Ali Haydar Efendi Hazretleri. Şimdi oradan başlayan bir sıkıntı günümüze kadar gelmiş. Şu anda sokaklar zaten dediğimiz gibi Allah selamet versin. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Ezanın Arapçasını duyan yok ki Türkçesini duyan olsun. Bugün Allah Celle Celaluhu'ya günde 5 defa çağıran müezzin. Müezzin insanı kendine çağırmaz. Hayye ale salah, hayye ale felah der. Haydin namaza der. Haydin müezzine demez. Haydin kurtuluşa der. Bak ezan Türkçe'ye çevrildiği zaman bütün her şey aslına mesela Türkçe karşılığına çevrildi. İşte tövbe haşa Tanrı olur dediler. İşte tövbe haşa diyerek söylüyorum ben. Muhammed onun elçisi dediler. Haydin namaza dediler ama haydin felaha dediler. Bak asıl felahın anlamını onlar dahi anlayamadı. Felah, kurtuluş, ebedi kurtuluş. Onu aslında çevirmemelerinin iki sebebi var. Bir, onun manası o kadar büyük, o kadar derin ki onun manasını anlayamayacak zeka seviyesi vardı onlarda. Ne yaptılar? Haydin felaha dediler, kurtuluşa diyemediler. He, kurtuluş deseler ne olacak mesela? <clears throat> Belki adam ne diyecek? Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Belki oradan birinin kafasına dank eder, bir namaza başlar diye onu bile yapmaz bu zihniyet. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Biz bu ezanlara sahip çıkmadığımız sürece günde 5 vakit Allah Celle Celaluhu, bak çağıran Allah Celle Celaluhu. Ne imam ne müezzin, kimse çağırmaz. Çağıran Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu günde 5 vakit bizi huzuruna çağırıyor. Biz patronumuz çağırdığı zaman koşa koşa gidiyoruz. Ama Yaradanımız çağırdığı zaman gitmiyorsak günde 5 defa bunun hesabını veremeyiz. He, ondan sonra sözde Müslümanlar, bunu üstüne basa basa söylüyorum. Sözde Müslümanlar, siz nasıl ezanı Türkçe yaparsınız kardeşim, burası Müslüman memleket diyor. Mübarek sen namaz kılıyor musun? Yok. Ne işe yaradı? Bunun örneği şudur kardeşim. Adam, Amerika mesela Müslüman bir ülkeye zulmediyor ya da İsrail diyelim. Adam diyor ki akşam toplanıyoruz arkadaşlar, İsrail konsolosunun önüne gideceğiz. Tamam mı? Tamam. Adama bakıyorsun altta Amerika'nın kotu. Üstte İtalya'nın gömleği, şapkası İsrail. Ne oldu? Ne anladın? Sen istediğin kadar eylem yap. İstediğin kadar bağır çağır. Sen üzerinde o adamın kıyafetlerini taşıdıktan sonra o adam zaten göbek atıyor kardeşim. İstediğin kadar bağır. Çünkü ben seni oyuncağım yaptım. Ben seni kendi tarafıma çektim. Sen benim adamımsın. Sen üzerindeki kıyafetle zaten bana hizmet ediyorsun. Sen akşama kadar elinde kumandayla bilmem ne Survivor'mış, o sesmiş, bilmem neymiş, kimin eli kimin cebinde belli değil programları izliyorsun. İsrail'e, Amerika'ya zaten sen hizmet ediyorsun. Ondan sonra o kılığın kıyafetinle de kardeşim Ya bu nasıl iş, kahrolsun Amerika, kahrolsun. Ya boşuna konuşmayacaksın. Biz Allah için uyarıyoruz. He, uyarılarımız sert mi sert, kimse kusura bakmasın. Bizim millet kibarlıktan, naziklikten anlamıyor kardeşim. Tatlı dille de konuştuk, anlamıyorlar. Türkçe de konuşan anlamıyorlar. He, sıkıntı şurada kardeşim. Evvela Müslüman kendini düzeltecek ama nereden başlayacak? Kendi evinden başlayacak. Kendi evini düzeltmediği sürece sen evinde Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti üzere yaşamazsan, o ezan günde 5 defa okunduğu halde sen o camiye gitmezsen Allah Celle Celaluhu o ezanı, bak İngilizce olur, İngilizce bak o kadar açık konuşuyorum. Allah Celle Celaluhu bak ezanı Türkçe'ye çeviren de Allah. Allah Celle Celaluhu dilemedikten sonra kimse bir şey yapamaz. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı. Ateşe ne oldu? Gül bahçesi oldu. Allah müsaade etmedi. Bütün dünya toplansa, bir insana zarar vermeye çalışsa, Allah Celle Celaluhu ona müsaade etmezse kimse kimseye zarar veremez. Allah Celle Celaluhu bu millet, şu Türk milleti, evet bunu söylüyorum, şu Türkiye coğrafyasında yaşayan millet gevşediği için Allah Celle Celaluhu ezan aldı, Türkçe'ye çevirdi. Evet, evet, ince mesele. İyi anlamak lazım. Şimdi biz böyle söyleyince sen ne demek istiyorsun? Allah mı Türkçe yaptı? Haşa ve kella. Biz kaşınırsak, örnek kendi örneğimizi verelim. Korona var, cami kapalı. Korona var, mescit kapalı. Korona var, sohbet yok. Sohbet olduğu zaman zaten gelen var mıydı? Yoktu. Kaç kişi geliyordu kardeşim? Burası ana baba günü oluyor muydu? Tamam elhamdülillah doluyordu ama hınca hınç olması lazım. Milletin bana bağırması lazım. Mübarek buraya sıkıştık. Büyük bir yer kiralayalım artık ya. Senin sabah namazın cuma namazı gibi kalabalık olmadığı sürece sen konuşmayacaksın kardeşim. Sen evvela kendini düzelteceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ya Rabbi biz hazırız. Evet. Biz hazırız. Emrine amadeyiz. Allah Celle Celaluhu bak ondan sonra hayatı nasıl güzelleştirir. Ha ne dedik? Ezanı Türkçe yapan Allah Celle Celaluhu, poşeti 25 kuruş yapan Allah Celle Celaluhu, doları 8 lira yapan Allah Celle Celaluhu. Kainatta ne oluyorsa Allah Celle Celaluhu'nun emri, izni, iradesiyle oluyor. Estaizu billah, bismillah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah Celle Celaluhu ol der olur. Biz adam olursak Allah Celle Celaluhu koronayı kaldıracak. Mescitler, camiler tekrardan dolacak. Ya şu örneği vereyim. Yani geçen Sultanahmet'in imamı var. Allah razı olsun. O da ehl-i sünnet bir hocamız. Hasan Kara Hoca.
Yani okuyuşunu, kıraatini çok beğeniyorum. Geçen işte YouTube'dan dedim açayım bir, yani biraz dedim dinleyeyim, biraz kendime geleyim. Yani eski zamandan, hani koronadan önceki zaman caminin yani üstten doğru çekiyorlar, saflar omuz omuza. İnsan bakınca böyle tuhaf oluyor. Allah Allah ya bunlar hani niye yan yana? Artık o kadar çok böyle bilinçaltı olmuş ki mesela iki kişi böyle maskesi görünce hemen insanın psikoloji, ya bunlar niye maskesi yok? Ya bunlar niye tokalaşıyor? Ya bunlar niye yakın? Virüs yok mu? Bilmem ne yok mu? Artık panik atak oldu herkes. Ha ne diyorum? İşte biz kaşındık. Biz sıla-i rahim yapmadık. Biz akrabaları ziyaret etmedik. Allah Celle Celaluhu akraba ziyaretlerini kaldırdı. Evet. Bak ne oldu? Millet de diyor ki işte ne bileyim korona diyor sakalda besleniyormuş, sakalda yaşıyormuş, sakalları kesin. Buna inanıp da sakal kesen oldu yani. Bana da diyorlar. Hocam diyor sakalını kes, korona yerleşiyormuş. Dedim ev yapsın burada. Dedim yerlesin, hiç sıkıntı yok. 3+1 yani. Allah Allah. Ya sünnette hayat var. Sünnette kurtuluş var. Sahabiler sünnetlere sarılarak koca koca kaleler fethetti kardeşim. Sen kalkmışsın burada. Hoca sakalını kes, korona sakalda yaşıyor. Gelsin karnımda yaşasın. Nerede? Bana ne ya? Allah Allah. Ben korona var diye sakalımı mı keseceğim? Manyak mıyım ben? İşte millete prim çıkıyor. He ne oluyor? İşte bu sakallılar, şu sakallılar, şu takkeliler, işte bütün çarşaflar böyle tövbe haşa ve kella. Allah muhafaza, çok sıkıntılı bir iş. He Allah için uyarıyoruz. Ezan Türkçe'ye çevrilirse Allah muhafaza, biz kaşınırsak Allah çevirir. He ezan Türkçe okunsun biz de anlayalım diyen ileri zekalılara diyorum. Gezi zekalılar onlar. O gezi zekalılar da çok onların içinde. Sanki ezan Türkçe okunsa camiye gideceksin. He Allah size de öyle bir iman selameti nasip etsin ki, öyle bir namaz ezan aşkı versin ki daha hoca Allahu Ekber demeden caminin kapısına böyle esas duruşta beklesinler. Amin yani amin. Okkalı amin.